Tekrar merhaba arkadaşlar. Önerme çeşitleriyle devam edeceğiz. Evet, tekil önerme ilk olarak diğer bir adıyla niceleyici sembol almayan önermelere biz tekil önerme diyoruz. Tekil önermeleri basit önerme ve bileşik önerme diye ikiye ayıracağız. Basit önerme, bileşik önerme. Basit önerme, önerme eklemi almayacak. Mesela Ayşe doktordur. Ayşe doktordur. Bunu FA sembolüyle göstereceğiz. Bileşik önermede önerme eklemi alan önermedir. Eklem alacak. Ayşe ve Deniz öğrencidir. O zaman FA ve FB olarak göstereceğiz. Tümeleme eklemi almış. İkincisi genel önerme. Yani niceleyici sembolü alan önermeleri biz genel önerme diyoruz. Basit önerme örneği verelim. Tek niceleyici sembolü alan önermelere bakacağız. Tümel önerme. Bütün x'ler için x tek sayıdır dediğimizde her x için f x'tir diyeceğiz. Tikel önermeye bakalım. Niceleyici sembol alan önermelere örnek veriyoruz. Tikel önerme ise bazı x'ler için x çift sayıdır dediğimizde bazı x'ler için f x'tir sembolüyle göstereceğiz. Bileşik önermede ise B olsun karışmasın. Birden fazla niceleyici alan önermelere biz bileşik önerme diyeceğiz. Birden fazla örnek verelim hemen. Bütün x'ler için x çift sayı ise Bazı x'ler için x pozitif sayıdır. Bu birleşik önermesini her x için fx ise bazı x'ler için fx'tir şeklinde sembolliyoruz. Yorumlamaya bakalım hemen. Niceleme mantığında önermenin yorumlanması önermeye bir anlam verilmesi demektir. Yani sembolik bir önermeyi yorumlamak için belli bir evrenin verilmesi gerekir. Verilen evrendeki değerler sembolik önermeye uygulanarak yorumlama yapılmış olacaktır. Örneğin FA önermesinde F canlıdır, A da ağaç olsun. Buna göre ağaç canlıdır yorumunu elde etmemiz gerekiyor. Veya başka bir örnek, her x fx önermesi için evren kümesi kuş, çiçek, tavşan evreni verilmiş olsun. Buna göre önermenin yorumlaması şöyle olacaktır. Kuş canlıdır veya çiçek canlıdır veya tavşan, şöyle görünüyor mu? Tavşan canlıdır diyelim. Diğer bir örnek ise şuraya yazayım, görünmüyor. Her x için fx önermesi evren kümesi kuş, çiçek, tavşan evren kümesi verilsin. Bir dakika. Şöyle yapalım hatta deminkinden farklı olması için her x fx olsun. Buna göre önermenin yorumlaması yine şöyle olacaktır. Hatta şurayı şöyle yapacağım bir saniye. Fx ise her x fx dediğimizde kuş canlıdır veya çiçek canlıdır veya tavşan canlıdır. Büyük parantez yapacağız şöyle. İse kuş canlıdır ve çiçek canlıdır ve tavşan canlıdır olacak. Büyük parantezi kapatıyoruz. Şimdi özelleme kurallarından bahsedelim. Tümel özelleme kuralı. Her x ve fx gibi bir tümel önermenin özellemesi yapılırken x bilinmeyeni yerine aynı yol üzerinde geçen bir ad sembolü varsa o ad sembolü kullanılır. Eğer aynı yol üzerinde bir ad sembolü yoksa herhangi bir ad sembolü değişkenin yerine konur. Çözüm yapılan yol üzerinde birden fazla ad sembolü bulunuyorsa bu ad sembollerinin her biri ile tümel önermenin ayrı ayrı özellemesi yapılır. Özelleme yapılırken tümel her x kaldırılır, yüklem f aynen yazılır. Hemen bir örnek yapalım. Her x fx GB, o halde FB çıkarımının geçerliliğini denetleyecek olursak her x fx öncülü GB sonuç, bu da yine öncülümüz. Sonucun değilini alıyoruz. Değil FB sonuç öncülümüz diyoruz. O zaman direkt yukarıdakini bu şekilde çözümlüyoruz. FB. Burada ne var? Çelişki olduğu için yol kapalı. O zaman çıkarım geçerlidir. Tikel özelleme kuralında ise her x, fx gibi bir tikel önermenin özellemesi yapılırken aynı yol üzerinde daha önce geçmiş bir ad sembolü A, B, C gibi varsa x bilinmeyeni yerine o ad sembolünden farklı bir ad sembolü kullanılır. Eğer daha önce geçen bir ad sembolü yoksa herhangi bir ad sembolü kullanılır. Özelleme yapılırken tikel niceleyici bazı x kaldırılır, yüklem sembolleri olduğu gibi kalır. Her x, fx bir örnek yapalım hızlıca. GA çıkarımı GB. Geçerliliğini denetlediğimizde birinci diyoruz.
Her x, fx birinci öncülümüz, GA ikinci öncülümüz ve sonuç öncülümüzü de GB olarak yazıyoruz. Bakın alt sembolleri olduğu için burada fx yerine FC yazmamız gerekiyor. Şu sonucumuzdu şu şekilde. Değillemesi olmadığı için, çelişiği olmadığı için çıkarım geçerlidir diyoruz. Yüklemler mantığında çözümleme yapılırken kuralların uygulanış sırası şu şekildedir. Öncelikle tümel niceleyicinin değilleme kuralı. Daha sonra tikel